Ulan cebimizde üç kuruş para yok. Hala camış gibi yiyorsun ya.
Bak mavi kafa. Ben açken deliriyorum. Tamam. O yüzden ben önce bir karnımı doyurayım. Ha o gaganı sonra açarsın.
Ay bu nasıl bir rahatlıktır arkadaş ya? Midende biraz yer bırak da hesabı ödeyemediğimizde üzerine bir bardak da soğuk su içersin.
Ulan amma vır vır ettin ya. Tam karışma, halledeceğim ben o işi. Sen bir sus, rahat ol.
Çok merak ediyorum nasıl halledeceksin. Görelim bakalım. Pardon. Abi sen bize hesabı getirsene.
Kızım sussana sen, ben daha tatlı söyleyecektim ya.
Yuh ama ya.
Şimdi dayıcım, benim yanımda para yok. Cüzdanı evde unutmuşum. Şimdi sen bizim barutçu gemicilik var. Yarın oraya gidiyorsun. Orada benim abim var. Çınar. Çınar Barutçu. Ona diyorsun ki benim Polat gönderdi. Polat'ın selamı var. Tamam mı? Hesabı veriyorsun. O gerekeni yapıyor. Tamam. Sakın çekinme ha. O alışkındır. Tamam güzel abim.
Sağlık olsun kardeşim, ayıp ettin.
Ha bu adam var ya. Adam gibi adam. Allah'ın adamı bu adam. Benim abim.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun lan?
Ops.
Sen bana mi dedin?
Oba. Bu mikrop kaçar.
Dedim lan dedim. O hesabı ödeyeceksin kardeşim.
Vallahi ben kendi yoluma bakarım arkadaş. Bu manyakla mı uğraşacağım ya?
Hesap hesap ödemiyorum oğlum. Ne yapacaksın he?
Bulaşıkları hallet koçum.
Çok mu Türk filmi izledin lan sen? He? Biri gelsin, hesabı ödemeden giderken ben onlara bulaşıkları kilitleyeyim dedin, öyle mi?
Ya yok aslında bulaşıkçı kaçtı da.
Hmm, bulaşıkçı kaçtı.
He. Sen bulaşıkları hallet. Ben de hesabı kapatayım.
Ben bulaşıkları halledeyim, öyle mi?
Öyle.
Eminsin.
Ya bunun neresine emin olayım? Başka şansın yok ki.
Haklısın abi. Ben şu bulaşıkları halledeyim.
Düzgün yap. Bir tekini kırarsan iki katını alırım.
Ben bunları halledeyim o zaman. Polat Kaptan halletti mi kökünden halleder. Yakışıklı dayıcım. Alacak, verecek kalmadı. Neymiş? Polat Kaptan'a lagaluga yokmuş. Sen o telefonu da ver bana bakayım. Ver. Eyvallah.
Bu kez kesin kurtuldum o laskopattan. Lan anahtarım yok. Hay benim kafama ya.
Bunu mu arıyorsun? He? Satıcı.
Allah belanı versin laskopat. Lan o telefonu nereden buldun?
Dayı verdi.
Ne yaptın be adama?
Bulaşıkları hallettim. Adam da hizmetten memnun kaldı. Bakma öyle suratıma eblek eblek. Gel buraya, daha Defne'yi arayacağız.
Ya biz niye Defne'yi arıyoruz?
Kızım sen buradan kaçmak istemiyor musun?
İstiyorum tabii. Şu anda hayatta en çok istediğim şey buradan ve senden uzaklaşmak.
Heh, ben de aynısından istiyorum. O yüzden Defne'yi aramaktan başka çaremiz yok.
Hoparlörü al.
Bu kim be? Alo?
Abisinin spası. Ne haber?
Abi! Ya siz neredesiniz ya? Ortalığı birbirine kattınız. Babaannemle Süreyya Bey amca evin yandığını görünce bayıldılar. Şimdi hastanedeyiz.
Dedem iyi mi?
Pembe Sultan nasıl?
Ay ikisi de iyiler. Allah uzun ömürler versin. Turp gibiler maşallah. Ama Yeşim'le Çınar sizi gördüğü an ikindiye selamınızı okutacaklar, haberiniz olsun.
Ya tamam sen onu bunu geç de. Bizim hemen buluşmamız lazım. La beş parasız kaldık burada. Adam döve döve bir hal oldum. Benimki de canda.
Parasız mı kaldınız? Lan altınlar ne oldu?
Altınlar mı?
Altınlar mı?
E, takıları siz çalmışsınız öyle diyorlar.
Lan! Ben hiçbir şey çalmadım. Adamın canını sıkmayın, dağıttırmayın bana her yeri bak. Ya tamam tamam. Çınar'a söyle hırsız mavi kafaymış. Bu arada bana lazımsın, bir ara buluşalım.
Ha. E, tamam. O zaman bizim mahalledeki parkta dörtte buluşalım, tamam mı?
Tamam tamam. Anlaştık tayfa hadi.
Tamam.
Şimdi de kaçaklara yataklık ha? Vay be. Demek saat dörtte. Hadi bakalım.
Lan zengin olduk lan.
Ya zengin olduk, zengin olduk. Parayı vurduk. Vallahi zengin olduk. Geç ulan sana ben süreceğim.
Ben iyiyim burada.
Vallahi seni bilezik gibi doğrarım geç.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.